Her Halimle Sev yüzüncü bölüm fragman analiz. Nityam annesine onu affetmesini söyleyecektir. Seni yanlış anladım diyecektir. Lütfen beni bağışla diyecektir. Annesi ise Bittu af dilemeyelim sarılalım diyecektir. Vedika Nityam'a hadi birlikte ibadet edelim diyecektir. Annesi ise oğluna bunu al diyerek bir tabak getirecektir. Hadi Savi diyecek, Savi de evet anne diye karşılık verecektir. Nityam ise böyle mi dua edeceksiniz diyecektir. Yani tabakta hiçbir şey olmadığını söyleyecektir. Nityam buna devam edeceğini söyleyecektir. Para kazanarak Savi için her şeye sahip oldum diyecektir. Bu arada teyze bana inanmayacaksın ama artık her şey Sari ile birlikte burada diyecektir. Savi artık ibadet edebilir mi diye soracaktır. Teyzesi Nityam'a Savi'ye o bilezikleri taktırıyorsun diyecektir. Teyzesi bunu yapacağını Savi'den gidip üstünü değiştirmesini isteyecektir. Sonra birlikte ibadet edeceğini söyleyecektir. Nityam Savi için sarı ve başka şeylerim var diyecektir. Ama bu sadece bir eş tarafından yapılabilir diye anlatacaktır. Savi teyzesine bir yerde yazıyor mu diyecektir. Nityam aslında ben de Savi ile beraber dua edeceğim diyecektir. Teyzesi ise Savi benim ömrüm uzun olsun diye dua edebildiğinde ben de onun için oruç tutuyorum diyecektir. Nityam Savi olmadan eksik kaldığını söyleyecektir. Savi ile tamamlandım diyecektir. Savi gel benimle birlikte dua edeceğiz, sonrasında birlikte yemek yiyeceğiz diyecektir. Nityam oruç tuttun mu diye soracaktır. Savi'ye bunu bana daha önce söyleyebilirdin diyecektir. Şimdi senin yüzünden benimle alay edecekler diye şaka yapacaktır. İnanmayacaksın Savi ama benim için hiç oruç tutmadın diyecektir. Nityam ise gelecek yıl Savi için oruç tutacağını söyleyecektir. Nityam Savi'ye Rakşam senin için özel tasarım sarı aldı diyecektir. Teyi için önemli olduğunu ve bu sarıyı benim için özel gönderdi diyecektir. Amcası Sonam'a sarının çok güzel olduğunu söyleyecektir. Rakşam'ın seçimi harika ama bu sarıyı Nityam kendisi için aldı diyecektir.
Zorlukla kazandığı parayla diyerek önemini vurgulayacaktır. Sonam yani hiçbir hediyenin bundan daha iyi olamayacağını söyleyecektir. Bu sarının her ipliği emeğin ve sıkı çalışmanın kokusunu taşıyor diyecektir. Savi ise hazırlanacağım diyerek izin isteyecektir. Savi ise Sonam'a neden benden bu kadar nefret ediyorsun diyecektir. Sonam Savi'ye bunun doğru olmadığını söyleyecektir. Anneme aldığım sarı nasıl beğendin mi Sonam diyecektir. Ratna Savi'ye gerçekten iyi göründüğünü söyleyecektir. Savi ise gerçekten teşekkür ederim diyecektir. Savi ise Ratna'ya çok güzel göründüğünü söyleyip yanından ayrılacaktır. Sonam Savi'ye verdiği elbiseyi kesecek, Savi ise görünce şaşıracaktır. Ağlayacaktır. Teyze, anne nasıl görünüyorum diyerek fikrini soracaktır. Nityam Sonam bana inanamayacaksın ama aldığın sarı çok pahalı diyecektir. Bir manken bile onu giydikten sonra güzel görünebilir diyecektir. Teyze ise kocasına şaka yaptığını anlatacaktır. Kocası ise çok güzel görünüyorsun tıpkı bir kraliçe gibi diyecektir. Teyze ise Sonam sahiden çok güzel görünüyorsun diyecektir. Teyzesi ise peki Savi nerede diye merak edecektir. Savi'ye neden bu kadar uzun sürdüğünü söyleyecektir. Annesi ise Sonam artık ayrılmak zorunda olduğunu düşünüyorum diyecektir. Sonam uzun süre burada olmak istemediğini söyleyecektir. Savi Sari ile gelince Sonam şaşıracak, Savi ise ne olduğunu soracaktır. Annesi ise Savi'ye sen bu evde büyüdün diyecektir. Savi'nin neden burada boğulmuş hissettiğini anlatmasını isteyecektir. Nityam Savi'ye evlilik törenimiz tamamlandı diyecektir. Memur ise evlilik boyunca birbirlerine saygılı olmalarını öğütleyecektir. Sonam ise saygı tamamlandı, artık ayrılmalıyım diyerek izin isteyecektir. Savi ise Sonam'a uzun zaman sonra geldin, bizimle kalsan olmaz mı diyecektir. Odasını görmediğini söyleyecektir. Savi'ye hepiniz konuşuyorsunuz sonra odamı göstereceğim diyerek yanıma geliyorsun diyecektir. Ama bunun onun için bir anlam ifade etmediğini söyleyecektir.